Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programıyla yeniden karşınızdayız. Haftanın son işlem günündeyiz ve gündemimiz ekonomi olacak bugün. Piyasadaki son durumu konuşacağız ve tabii ki önümüzdeki hafta açıklanacak enflasyon rakamlarına ilişkin beklentileri de alacağız. Bugün konuğumuz ekonomist Fırat Polat. Hoş geldiniz Sayın Polat yayınımıza.
Hoş buldum Nilüfer Hanım, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Hocam öncelikle isterseniz biraz piyasadaki son duruma bakalım. E, Fed Başkanı'nın bazı açıklamaları oldu. Tabii ki bir yavaşlama sinyalleri de vardı öncesinden. Bir bunun fiyatlaması var bir yandan. Bu e, Türk lirasının değer kaybında bir etkisi oldu mu? Çünkü sınırlı bant aralığında bir seyir görüyoruz ama küresel çapta da başka bir e, seyir hakim. Nedir son durum?
Ee, aslında F E D tarafında tabii ki F E D Başkanı'nın e, yapmış olduğu açıklamalar var ama F E D içerisinde de e, birbiriyle görüş anlamında ayrılan kanatlar var. E, bir kısım şahin politikanın, yani hızlı faiz artışının ve yüksek oranlı faiz artışının devam etmesini öngörürken bir kısım e, artık bu yıl itibariyle faiz artışının en azından kısa vadede de olsa bir sonlandırılması, yılın ilk bir ya da iki ay için bir bekle gör politikasına geçilmesini öneriyor. E, tabii ki bu durumda e, aslında başkanın konuşmasında da bunu anlayabiliyoruz ama e, konuşma metninden şunu da çıkardık. Yani yapılan açıklamalara göre alınan e, yani alınan kararlara göre istenilen noktaya yaklaşılıyor. Yani onun etkisini görmeye başladık. Tabii ki diğer tarafta da resesyon ihtimaline de vurgu yapıldı. Ee, burada özellikle de işin siyasi kanadı tabii ki faiz artışlarına bir ara verilmesi ya da bu kadar sert faiz artışlarının yapılmaması yönünde e, görüş bildiriyorlar. E, burada tabii ki şunu da e, bence belirtmek gerekiyor. E, sonraki süreçte ne olacağına ilişkin, e, yani bu ay son toplantı yapılacak. Bu son toplantıyla birlikte son karar açıklanacak. Benim buradaki beklentim yeniden bir faiz artışı gelmesi yönünde. Şimdi bunun piyasa tarafına etkisini konuşacak olursak en azından bir miktar yumuşama olarak konuşmalarda, söylemlerde algılandığı için e, dolar paritesi dünyada da bir miktar değer kaybetmeye başladı. Zaten euro e, dolar paritesinin de bu noktada kuvvetlendiğini de görüyoruz. Şimdi Türkiye tarafına dönüş, dönecek olursak da dediğiniz gibi sınırlı bir bant aralığında işlemler var. Ortalama olarak on sekiz altmış ile on sekiz altmış beş arasındaki bir bant aralığında yaklaşık yirmi yirmi beş gündür işlemler gidip geliyor. Ee, bunu birkaç ay öncesinden biz aslında buna alışkınız. Çünkü e, sonbahara girdiğimiz o dönemleri de hatırlarsak o zaman da on yedi doksanla Daha doğrusu on yedi seksen beş ile on yedi doksan beş arasında bant aralığı vardı. Sonra çok ani bir sıçrama oldu birkaç gün içerisinde. Ee, şimdi de on sekiz altmış on sekiz altmış beş bant aralığında bir miktar yükseliş olur mu? Aslında Türkiye'nin kendi iç kaynaklı sorunlarından, e, ötürü olarak ben bir miktar yükseliş olabileceğini düşünen taraftayım. E, ilginçtir. E, zaten gerek İhracatçılar Meclisi, gerek İstanbul Ticaret Odası başkanları da doların değer kazanması gerektiğini söylüyorlar. Yani T L'nin değer kaybetmesi gerektiğini söylüyorlar ki biz ihracat yapmaya devam edebilelim diye. E, bu da tabii onların tarafındaki farklı bir bakış açısı ama, e, hani bu durumda bize en azından şunu gösterir ki maalesef biz demek ki ticari anlamda kendimizi hiç, e, süreç içerisinde, e, modernize edememişiz. Yani sadece ve sadece kur eksenli ihracat yapabiliyorsak, e, bu Türkiye ekonomisi içinde makro ekonomi anlamında da mikro ekonomi anlamında da çok büyük bir sorunu teşkil ediyor bence.
Evet, tabii tam bu noktada ben büyüme rakamlarını da o zaman sormak isterim size. Çünkü büyümede de aslında dikkatimizi çekmişti. Ee, sizin meslektaşlarınız da bahsetmişti. Evet, ihracatta, ticaret alanında büyüme gözüküyor diye. Fakat sendikalardan da tepki gelmişti. Emekçinin payı düşüyor diye. Nasıl değerlendirirsiniz rakamları?
E, dokuz çeyrek sonra çeyreklik bazda ilk kez küçüldük. Yani sıfır onda bir puanlık bir küçülme oldu. Burada, e, beklenti aslında sıfır onda dört ve sıfır onda beş puan bandında bir küçülmeydi. E, ama beklentinin altında bir küçülme oldu. Tabii ki yıllık bazda yine yüzde üç nokta dokuzluk bir büyümeden ka-, e, bahsedebiliriz. E, buraya aslında dikkat edecek olursak rakamların detayını öncelikle hani hizmetler sektörünün arttığını, tabii ki hizmetler sektörü içerisinde de büyüyen sektör belli temelde. Bankacılık, finans, yani sermaye piyasaları büyüyor. Ee, inşaat sektöründe çok ciddi bir daralma var. Neredeyse yüzde on dört on beşe yakın bir daralma söz konusu. Ee, hakeza sanayi ve tarımda da çok cüzi bir büyüme var. Tabii burada rakamlar içerisinde hane halkı, e, harcamalarının arttığını görüyoruz. Tabii ki bu harcamanın aslında bir artış yok. Sadece enflasyondan kaynaklı olarak, e, rakamsal olarak bir artış var. E, ama enflasyonun gerisinde kalmış olan bir artış var. Dolayısıyla, e, bu noktada da aslında büyümeye hane halkının, e, bir katkı yaptığını bana göre söylemek güç. E, Türkiye tarafında riskli bir, e, durum var. E, stoklardaki erime devam ediyor. Yani ihracat stoklarındaki erime devam ediyor. Bu noktada eksi nokta, eksi dokuz nokta altılık, yüzde dokuz nokta altılık bir küçülme söz konusu burada. E, biz bunu pandemi ilk başlarken de söylemiştik. Yani dolar hızlı değer kazandı Türk lirası karşısında. E, akabinde hızlı bir şekilde işte ihracat artıyor vesaire gibi bir algılama oluştu ama Türkiye'nin ihracatını stoklardan yaptığını ve bu stokları da zaman içerisinde yeri ko-, yerine geri koyması gerektiğini söylemiştik. Aslında bugün o dış ticaret açığının bu kadar büyük olmasının en temel sebeplerinden biri de bu. Çünkü firmalar stok tamamlamaya çalışıyor. Evet, firmalar, e, euro bazında düşünürsek on sekiz elliden ürünü sat-, on dokuz elliden ürünü satıyor ama on sekiz altmıştan da yerine koyması gereken, e, bir ürün var, ham madde var. E, dolayısıyla bu Türkiye tarafında riskli bir durum olarak karşımıza çıkıyor. İşin tabii ki, e, emekçilerin, e, kısmına gelecek olursak da ücretlerin altı yılda ekonomiden aldıkları pay yaklaşık dokuz puan azaldı. Yani tek bir cümle yeterli. E, burada otuz beş nokta üçlük, e, gayri safi milli hasıla içerisinde bir payı varken ücretlerin, e, iş gücü ödemelerinin daha doğrusu, bu oran yirmi altı nokta üç puana kadar iki bin yirmi iki yılının ilk dokuz ayı itibariyle düşmüş durumda. E, ki bunu da, e, gayri safi milli hasıla içerisindeki payı düşüyor. Aynı zamanda da zaten gündelik yaşamımız içerisinde şuradan da algılayabiliyoruz ki malumunuz satın alma gücümüz her birimizin, e, ya da toplumun büyük bir kesiminin diyeyim, e, günden güne eriyor.
Evet, tabii büyümeden alınan pay azalıyor. Dediğiniz gibi bir yandan da enflasyon artıyor. Dar gelirlinin de özellikle cebini yakıyor bu durum. Şimdi tabii İstanbul'un enflasyonu açıklandı. En son yine yüzde yüzün üzerinde bir artış görüldü. Zirveden bir miktar geri düşmüş gibi gözüküyor İstanbul'un enflasyonu, ancak fiyatlar tabii artmaya devam ediyor. E, haftaya da TÜİK'in enflasyon verisi açıklanacak. E, beklentileriniz ne yönde?
E, işin İstanbul tarafına gelecek olursak aslında dediğiniz gibi, e, zirveden bir miktar düşüş gördük İstanbul enflasyonunda. Benzer bir tabloyu kuvvetle muhtemel, e, genel enflasyonda, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, e, TÜFE enflasyonunda da üfe tarafında da görüyor olacağız. E, şimdi şunu söylemek gerekiyor, e, yani bu doğru bir bilgilendirme olması için. Çünkü, e, bizim işimiz sadece eleştirmek değil, öyle bir algılama var. E, İstanbul tarafında çıkan enflasyon sadece İstanbul'un enflasyonu. E, TÜİK'in yayınlamış olduğu rakamlar ise, TÜFE ise tüm Türkiye'nin enflasyonunu, e, baz alarak hazırlanıyor. Şimdi burada beklenti ne olacak derseniz, e, beklenti aslında, e, bir önceki seksen beşin üzerindeydi bir önceki ayın tüketici enflasyonu. Burada da seksen dört nokta yedi bandında bir rakam bekleniyor. Ama benim beklentim seksen dörtler bandında, seksen dörtlere kadar çekilecek bir enflasyon rakamı bekliyorum ben.
E, bu tarafta ama e, işin üfe tarafında da e, tabii ki yine yüzde yüz elli olmasa da e, yüzde yüz kırk ikiler bandında aşağı yukarı bir enflasyonla karşılaşacağımızı düşünüyorum. Bu makası daraltmadığımız sürece zaten bizim enflasyonu düşürmemiz çok mümkün olmayacak. E, onu herkesin bilmesi gerekiyor. Dolayısıyla o makasın daralması lazım. Yani üreticinin rahatlaması lazım ki tüketiciye daha uygun fiyatlı ürünler ulaştırılabilsin.
Peki o makas nasıl daralır hocam?
E, lakin bunu e, o makasın daralması konusunda aslında e, yani e, şimdi popüler bir tartışma da var malumunuz, özellikle gıda enflasyonu anlamında. Ya bu noktada atılması gereken birçok adım var. Bunların içerisinde kısa vadeli adımlar var. Bunların içerisinde gerçekten işte hep bahsettiğimiz o reformist uzun vadeli adımlar da var. E, nedir bunlar? İşin kanuni tarafında açık söylemek gerekirse özellikle gıda enflasyonu için söylüyorum. E, bu çok konuşulan hal yasası, hatta çok daha geniş bir kapsamda bir an önce, seçimden önce çıkartılmalı. E, ve e, burada e, devlet tarafında devletin gerekli teşvik mekanizmaları nasıl işliyorsa, dürüst olmam gerekirse ceza mekanizmalarının da çok iyi bir şekilde işliyor olması lazım. Yani biz kanunlaştırma anlamında hem uluslararası anlamda hem ulusal anlamda birçok anlaşmayı, kanunu hızlıca imzalıyoruz ama işin denetim tarafında hep eksik kalan bir ülkeyiz. Bunu beceremiyoruz. Ee, diğer tarafa gelecek olursak yine gıda enflasyonu anlamında evet lojistik maliyetler büyük, e, burada en büyük girdi kalemlerini oluşturuyor, kabul. E, burada bir miktar e, aslında son yirmi gündür e, uluslararası petrol fiyatlarına da tabii ki bağlı olarak ve dövizin stabil kalmasına bağlı olarak bir miktar gerileme oldu. Yani yüzde on üç, yüzde on dört bandında bir gerilemeden söz edebiliriz. Tabii ki bunun işte bu tarz rakamların fiyatlarını yansı-, fiyatlara yansımasını görüyor muyuz? Maalesef o noktada da e, açık konuşmak gerekirse üreticiyi ya da e, o aracı kurumları eleştirmek gerekecek. E, çünkü fiyatlarda bir yükseliş olduğu zaman çok hızlı bir şekilde artık neredeyse hani geçtik haftalığı günlük olarak fiyatlar değişiyor. Ama iş indirim tarafına gelince ya indirim yapılmıyor ya da o indirim e, on gün, on beş gün sonra fiyatlara yansıtılmaya başlanıyor. E, dolayısıyla işin bir denetim tarafının açıkçası serbest piyasa kuralları gereğince yapılması da gerekiyor. E, vergilendirme noktasında çok çeşitli artık e, bir, yani direkt K D V'yi düşürmek gibi değil ama hem teşvik mekanizması anlamında hem de toplumun tamamına yayılacak, yayılabilecek bir vergilendirme politikasını hayata geçirmek gerekiyor. Bu aynı zamanda zaten satın alma gücünü de yükseltecek süreç içerisinde. Ee, ve bana göre bu Türkiye'nin çok uzun yıllardır bir sorunu, özellikle gıda enflasyonu tarafında, çünkü herkesin de temelde şikayet ettiği şey zaten gıda enflasyonu.
E, gıda enflasyonu anlamında kesinlikle ve kesinlikle e, bizim e, artık ürünleri nasıl diyelim çöpe atmamamız gerekiyor. Zayi olmaması gerekiyor. Bu noktada da gerek tarla tarafında, gerek aracı noktalarda, gerek lojistik noktasında Türkiye'nin bir teknolojik dönüşüme de ihtiyacı var. Yani soğuk hava depoları, soğuk hava depolarıyla birlikte o sistemlere sahip araçlarla taşınma vesaire. Evet, bunlar yapılıyor ama Türkiye'deki özellikle gıda üretimi, tarımsal üretim anlamındaki ürünlerin yüzde kırka yakınının biz zayi olduğunu ve çöpe gittiğini de biliyoruz. Dolayısıyla bu noktada da işte bir dönüşüme ihtiyaç var. Yani bu tek taraflı yapılabilecek bir dönüşüm değil. Burada birçok aktörün bir anda devreye girmesi gerekecek. Kısa vadede çözüm alabilir miyiz? Bana göre çok fazla kısa vadede çözüm alamayız. Ee, ama e, orta ve uzun vadede en azından daha kalıcı düşüşler, gerçekten o hedeflenen yüzde beş ve aşağı enflasyonu orta ve uzun vadede bu dönüşümleri yaşayabilirsek görürüz. E, işin bir diğer tarafında da tabii şunu da belirtmek gerekiyor. Evet, devletin de çok e, iyi niyetle yapmış olduğu adımlar var. Ekonomi yönetiminin, örnek K D V'nin yüzde sekizden yüzde bire indirilmesi gıdada. Ama maalesef bunu kimse hissetmedi. E, burada da o aracı kurumlar ya da son satış noktaları bir şekilde o aradaki makası, yedi puanlık makası kendi karlarına saydılar. E, o yüzden bir denetim mekanizmasının, daha iyi işleyen bir denetim mekanizmasının da geliştirilmesi gerekiyor.
Evet, şimdi tabii e, alım gücü, gıda fiyatları, enflasyon hepsini konuşuyoruz. Aralık geldi, artık asgari ücret tartışmaları da başladı tabii ki. E, tarihler de belli oldu, çalışma takvimi de belli oldu. Şimdi asgari ücret görüşmeleri başlayacak. Tabii ki Türkiye'de milyonlarca kişinin gözü de bu rakamda olacak, bu toplantılarda olacak. E, siz neler söylersiniz? E, ne olmalı, nasıl ilerlemeli bu süreç?
İzninizle son cümlenizden başlayarak bir yorum yaparak başlayayım.
Lütfen.
E, milyonların demeyelim, aslında Türkiye'de ücretli çalışanların yüzde seksen beşi ya da doksanının neredeyse gözü bu rakamlarda. Sadece çok üst düzey yöneticilerin belki burayla çok işi olmuyor ama e, Türkiye'de zaten çalışanların yarısından bir miktar fazlası asgari ücretle çalıştığı beyan ediliyor. E, tabii ki direkt böyle midir durum? Buna da inanmıyorum. E, çünkü bu noktada e, kayıt dışı ekonomi içerisinde bu da var. Yani bir kişinin aslında maaşının daha yüksek olması ama e, vergilerden dolayı ya da S G K'dan dolayı bir miktar e, kaçak kayıp da söz konusu orada. Ama yine de neredeyse Türkiye'nin resmi rakamlara göre yarısı asgari ücretle çalışıyor. Tabii burada asgari ücrete yapılacak zam E, otomatikman bir üst sekmede ya da iki üst sekmede yer alan ücretli çalışanların maaşlarında da değişikliğe yol açacak. Yani belli bir noktaya kadar tüm özel sektör içerisinde bir zam gerekecek. Ve ortalama ücreti de yükselteceği için dediğimiz gibi burada Türkiye'nin gözünün, e, yani Türkiye'deki insanların yüzde seksen beşi ya da doksanının gözü şu anda bu rakamlarda. Ücretli çalışanlar anlamında söylüyorum. Beklentiler ne yönde dersek aslında ilk açıklamalar her iki taraftan da olumlu geldi. Yani üç taraftan da, devlet tarafından da, işveren tarafından da, işveren taşın altına elimizi koyacağız bu sefer dedi. Ee, işçi e, sendikaları temsilcileri de e, biz de kimseyi mağdur etmeyecek. Yani kendi hakkımızı da vermek istemiyoruz ama işvereni de mağdur edecek şeylerin ortaya çıkmasını istemiyoruz dedi. E, dolayısıyla başlangıç güzel. İnşallah toplantılar da bu şekilde geçer ve hızlıca bir sonuç alınır. Herkesi memnun edecek şekilde. Beklentiniz ne diye sorarsanız e, ona cevap vereyim. E, benim beklentim yedi bin beş yüz lirayla sekiz bin T L arasında bir rakam açıkçası. Yani buradaki beklentim yüzde kırk beş bandında bir zam öngörüyorum ben.
Evet.
Ee, gelecek yılın enflasyonu artı üstüne bir miktar refah payı koyulması şeklinde. Ee, belki e, bu noktada Sayın Cumhurbaşkanı'nın müdahalesiyle bir miktar teşvik verilerek ya da teşvik oranı arttırılarak ya da işçilerin S G K primlerinden ya da e, vergi dilimlerindeki o değişikliklerden kaynaklı ufak bir rütuşla bu maaş sekiz bin T L'nin üzerine çıkartılabilir. Ee, burada da şunu belirtmek lazım. Tabii ki bu rakam çıkarken ben iki tarafta da aslında, daha doğrusu işçi tarafından gelecek bir taleple şöyle bir şart konulacağını da düşünüyorum. Yılın altıncı ayında tekrar görüşülmek üzere diye. Yani geçen yıl olduğu gibi, daha doğrusu bu yıl içinde bulunduğumuz durumda olduğu gibi ben yılın altıncı ayında bunun yeniden gözden geçirileceğini, olası bir satın alma gücündeki düşük, düşüş ya da yeniden bir enflasyonist baskı ortamı oluşursa bunun yeniden gözden geçirileceğini düşünen taraftayım. Ki kesinlikle de gözden geçirileceğini ve bunun da hani, e, tabii ki o dönemki hesaplanan rakamlar var ama yine de bir miktar daha sanki ara dönemde bir zam alınacak bir formülasyon üzerine her şeyin oturtulacağını düşünüyorum. E, o yüzden bu, bu tarz bir gelişme olacaktır. Ama dediğim gibi beklentim yedi bin beş yüz lira ile sekiz bin T L arasında bir rakam. E, ki burada son bir müdahaleyle sekiz bin T L'nin belki bir miktar üstüne çıkartılabilir diye düşünüyorum. Ama o müdahalenin gerçekleşmesi için de tabii ki devletin vereceği teşvik ya da S G K vergi indirimi ya da vergi düzenlemesi nasıl olacaksa o şekilde olacağını düşünen taraftayım.
E, ama yüzde seksenlik, yüzde doksanlık bir asgari ücret artışını açıkçası beklemiyorum.
Evet, şimdi tabii bazı endişeler var. Ee, geçen yılki asgari ücret sonrası dediğiniz gibi arada tekrar belirlenmek zorunda kaldığı gerekçesiyle şimdi işçiler, çalışanlar da biraz endişeliler. Asgari ücret belirlenecek ama bir iki ay içinde biz yine acaba asgari ücretimizin e, alım gücünü kaybedecek miyiz diye bir endişeleri var. Bir başka endişe de tabii ki asgari ücret arttıkça acaba işsizlik sorunu derinleşir mi diye. Bunlar için ne söylersiniz?
Ee, yani enflasyonist süreçle ilgili olarak aslında bunu hepimiz yaşıyoruz. Burada e, iş şu anda bana göre tamamen e, makroekonomi tarafında alınacak kararlarda ve bununla birlikte yine e, süreç içerisinde e, özellikle şunu belirtmem lazım ki e, burada temelde iki tane, ya temelde bir girdinin fiyatı aslında çok önemli herkes için, enerji fiyatları. Yani e, zam yapıldıktan sonra eğer ki bir Ocak'tan geçerli olmak üzere maalesef hani o gece yarısı kararları gibi eğer o tarz bir durum yaşanmazsa ya da çok cüzi artışlar yaşanırsa Türkiye'de hem baz etkisiyle birlikte gerçekten enflasyonun düşmeye başladığını hissederiz. Hem de bununla birlikte satın alma gücü tarafı daha kuvvetli olmuş olur. Çünkü e, herkesin, her üreticinin ya da şu anda nihai tüketicinin tarafındaki en önemli maliyet enerji maliyeti. Evet, devletin bu noktada gerçekten sübvanseleri var. Büyük bir kısmı devlet cebinden karşılıyor ama maalesef bizim satın alma gücümüz düşük olduğu için devletin bu yapmış olduğu sübvanseyi biz hissedemiyoruz. O yüzden bu noktada en önemli kısım dediğim gibi bir Ocak itibariyle alınacak kararlar. Peki hani böyle bir karar alınır mı ya da çok daha düşük zam oranlarıyla karşılaşır mıyız derseniz ben bu tarz kararların alınacağını düşünüyorum. Ee, eğri oturup doğru konuşmak gerekiyor ki seçim geliyor. Ee, dolayısıyla bu, bu noktada devletin bir miktar daha sübvansiyesi ve harcamaları artacaktır. Yani biraz e, tabirimi maruz görsünler ama seçim ekonomisine artık giriyoruz. E, ki son alınan kararlar da bu şekildeydi. Yani sözleşmeli memurların memur statüsüne alınması, şimdi e, işte hakeza aynı durum emeklilikte yaşa takılanlar için geliyor. İşin diğer tarafına gelecek olursak e, yani evet bir enflasyon tarafı var. Bir de ücretlerdeki erime nasıl olur? Yani yeniden bir erime olur mu? Döviz kurunda eğer bir fırlama olmazsa, çok ani fırlamalar olmazsa e, ücretler tarafında öyle çok hızlı bir erime olacağını ben düşünmüyorum. E, ama aksi yönde maalesef bu yıl yaşadığımız gibi bir senaryo gerçekleşirse e, zaten yılın altıncı ayı itibariyle o zaman umarım bunu konuşmayız ama o zaman çok farklı şeyleri konuşuyor oluruz.
Evet. Hocam çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız, değerli görüşlerinizi bizlerle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programını bugün de burada noktalıyoruz. Haftanın son işlem gününde piyasadaki son duruma baktık. Dövizin yönünü sorduk uzmanımıza. Ayrıca tabii ki bu haftanın önemli başlıkları vardı. Büyüme gibi, İstanbul'un enflasyonu gibi rakamları değerlendirdik ve haftaya TÜİK'in açıklayacağı enflasyonla ilgili de beklentileri aldık. Asgari ücret de yine başlıklarımız arasındaydı. Bugün bizlere eşlik eden değerli konuğumuz ekonomist Fırat Polat'tı. Bir başka programda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.